İrade-i cüz'i var. Neden kabul etmiyorsunuz? Yani Allah'ın bizden haberi olmadığı bir bölüm mü var, çok küçük de olsa? Bize güç yetiremediği bir bölüm mü var? Yani ne yapacağımızı bilmediği bir yer mi var? Eğer böyle diyorsan dinle alakan kalmaz. Çünkü sen <laughs> o Halik, sen mahluksun. Allah yaratmış seni. Kaderi de Allah yaratmış. Sen diyorsun ki ben bilirim, Allah bilmez diyorsun. Cüzi kısmını, az kısmını ben bilirim, Allah bilmez diyorsun. Allah an içinde, yani sonsuz kısa zamanda sonsuz zamanı yarattı. Senin ne yaptığını, ne ettiğini en ince detaylarına hepsini bilir. Cüzini de bilir, küllini de bilir, hepsini bilir. Sen bilmediğine inanıyorsan ahirette anlatırsın. Ya Rabbi dersin, sen benim bazı cüzi özelliklerimi bilmiyordun dersin, haşa diyebiliyorsan bir göreyim diyebilecek gücün varsa. Asla diyemez. Nasıl cüzi bir şey Allah bilmiyor? Yani bilmediği bir bölüm var diyorsun. Cüzi demek odur. Küçük bir bölüm. İlla bir kendilerine bir şey alacaklar orada yani.
Valla ayette şeytan Allah'a sığınırım. Zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta kalmaz diyor.
Evet.